Herkese merhaba. Bugün sizinle çok rahat, çok şık bir bluz yapacağız. Ben bluzun ölçüsünü yetmiş iki santimden aldım. Uzun olmasını istiyorum. Çünkü rahat bir kesim yapacağım. Elimde bir bluzum var. Ee, onu kalıp olarak kullanıyorum. Şimdi üzerine yerleştirdim. Ben biraz daha geniş istiyorum. Evde rahat etmek için. Sweat tarzı. Evet. Şimdi çiziyorum. Dikiş paylarımı omuzdan bırakarak dikiş e, paylarımı alarak çiziyorum. Yanlara gelince yanları biraz daha rahat ve bol bırakıyorum. Sizin tercihinize kalmış. Siz hangi kalıbı kullanmak isterseniz ve hangi ölçülerde yapabilirsiniz. Evet, şimdi çizimimizi yaptık. Kesimine geçeceğiz. Gösterdiğim şekilde kesin. Çok şık olacak. Kumaş çok esnek. E, triko bir kumaş. Ön yüzü hafif pamuklu. Rahat edeceğim bir kumaş seçtim. Siz de istediğiniz kumaşı seçebilirsiniz. Önerim size evde giyecekleriniz yumuşak pamuktan olsun. Rahat edersiniz. Şimdi katlarımızı açıyoruz. Şimdi ön bedenimi e, ölçülerini aldım. Yaka kesimini ve kol kesimini omuzdan kola doğru kesimini gösterdim. Oraya bir santimden alırsınız. Şimdi de kolumuzu koyuyoruz. Kol kalıbımızı çıkartıyoruz burada. Siz istediğiniz bollukta bırakabilirsiniz. Benim için bu bolluk gayet güzel. Evet. Çizdik. Şimdi çizdiğimiz yerden kesiyoruz. Yandan kesiyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Sizin için değerlendirip yanıtlayacağım. Evet. Burada kolumuz tamam. Kolumun ölçüsü bluzumun kol ölçüsüyle aynı olması için ölçtüm. Evet. Şimdi manşetlerimi, kol manşetlerimi hazırlıyorum. Burada dikkatli izleyin. Özellikle dikişe yeni başlayanlar, burası önemli. Evet, düzeltmelerini yapıyorum. yirmi beş santimden ben kol manşetimi ölçüsünü aldım. Şimdi de bu şekilde ikiye bölüyorum. Ve iki tane kol manşetim ortaya çıktı. Bu şekilde. Evet. Şimdi bu da bizim yaka biyemiz olacak. dört santim, beş santim de olabilir. Esnek kısmından kesiyoruz. Onu daha manşetlerimizi esnek kısmından kesiyoruz. Şimdi bir omuzumuzu dikiyoruz. Önce overlock çekiyoruz. Ondan sonra dikişini yapıyorum. Çünkü bu dikiş daha düzgün oluyor. Daha çok seviyorum. Evet. Şimdi bir makine ayağından dikişini alıyorum. Burayı iyi izleyin. Çünkü burası çok önemli. Bunu ben hiçbir yerde görmedim. Yani belki de yapıyorlardır ama görmediğimi düşünüyorum. Evet. Bu teknik size apayrı bir kolaylık sağlayacak. Şimdi evet, açık omuzumuzdan biyemizi alıp kumaşımızın ön yüzüne koyup overlock'unu çekiyoruz. Ben burada pratik olduğum için direkt overlock'unu çekebiliyorum. Siz lütfen iğneleyin. İğnelemeden bu işlemi yapmayın. Özellikle dikişe yeni başlayanlar kumaşınız mahvolabilir. Üzülebilirsiniz. Motivasyonunuz düşebilir. Onun için söylediklerimi yaparsınız. Başarıya ermiş olacaksınız. Evet. Overlock'unu çektim. Şimdi göstereceğim şekilde dikin. Evet. Overlock kısmını içeriye yatırıp evet, yaka biyemi ve kumaşımı orta hizaya alıp dikiyorum. Çok ince bir dikiş. Dikkat edelim. Al, a, arkadaki kumaşımız yukarıya kalkmasın. Hep aşağıda olsun. Elimizle düzeltelim. Elimizle açalım. Yavaş yavaş, fazla esnetmeyelim. Çünkü esnek bir kumaş olduğu için pot durur bu sefer. Evet, bitirdik yakamızı. Şimdi öbür omuzumuzun dikişini alacağız. Gördüğünüz gibi önce overlock'unu sonra dikişini alıyorum. Bana sormak istediğiniz sorular olursa yorumlara bekliyorum. Ben dikişin pratik yapma taraftarıyım. Tabii teknik kısımları var ama genelde bizler evde pratik bir şekilde nasıl dikebiliriz? Kumaşlarımızı nasıl değerlendirebiliriz? Hem de bu e, dar zamanda, bu ekonominin dar olduğu bir zamanda peş peşe işte tekstiller, firmalar işte iflas ediyor. Bilemiyorum. Diyorlar ki bu aralar <laughs> şey olacakmış. İşte hazır giyim çok pahalı olacakmış. Özellikle yani mağazalarda ve kumaşlarda genelde düşük kaliteli kumaşlar. Biz kendimiz için aldığımızda elimizden geldiği kadar keten, pamuklu, yünlü, evet, tercih ediyoruz. Evet, kolumuzu gördüğünüz gibi işaretledim. İşaretlediğim yer, yerden omuz hizasında hizaladım, iğneledim. Şimdi de tekrardan overlock'unu alıp dikişini alacağım. Bu pratiklik çok önemli. Kanalıma abone olursanız, bildirimlerinizi özellikle açarsınız, hemen anında haberdar olursunuz. Ve ne kadar beni takibe alır, abone olursanız, yorumlarsınız, istekleriniz doğrultusunda daha çok pratik bilgilerle, daha çok pratik kesimlerle, pratik kalıp çıkartma, ondan sonra pratik dikişler sizinle olacağım. Ve şu an benim kanalım ücretsiz. Bu kalitede bir kanal ücretsiz bulamazsınız. Evet, yan dikişlerini aldım. Önce overlock'unu çektim, dikişini aldım. Şimdi kol manşetlerimi hazırlayacağım. Evet, yarım santimden kol manşetlerimi açarak ters taraftan dikişini alıyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi katlıyorum. E, ters yüzü içeriye alarak ikiye katlıyorum. Evet, benim kol manşetlerim şu anda hazır. Bir tane tekrar gösteriyorum. Dikkatlice bakın. Bu kanalı izle, izleyin ve dikişin pratiğini yakalayın. Evet, ikinci kol manşetimiz de hazır. Şimdi tekrardan size dikişin sırlarından bir tane daha burada gösteriyorum. Kol manşetimiz aşırı geniş, yani manşetten daha fazla geniş. Açtığımızda bile, gerdiğimizde bile eğer e, onu kapsamıyorsa, kolumuz hala fazlalık varsa bunun püf noktasını söylüyorum. Dikkatlice dinleyin ve izleyin. Makine ayarımı açıyorum. Benimki beşe geliyor. beşe getirdim. Ondan sonra en geniş dikiş de en dikiş attım. Şimdi kolumu büzüyorum. Aynı büzgüleme tekniği gerçekten. Hafif bir büzgüleme yapıyorum. Hafif. Yani manşetimi esnettiğimde kolumu kapsayacak şekilde bir büzgüleme yapıyorum. Dikkatlice izleyin. Evet. Bu şekilde iğneliyorum. Siz de aynı şekilde iğneleyin. Ben iki iğneyle tutturdum. Siz daha fazla iğneyle güzel bir şekilde çepeçevre tutturun. Evet. Öbür kolumu da aynı şekilde dikkatlice izleyin. Burası sizin için çok önemli. Bunlar dikişin püfleri, püf noktaları. Bunları bilirsiniz. Dikişte başarmamanız gerçekten imkansız gibi bir şey. Ve dikiş sabır ister, zaman ister. Bunun, bu da olması lazım. Evet. İkinci kolumuzda hafif büzgülemesini yaptık ve ucunu sağlam bir şekilde kapatıyoruz. Evet. Dikkatlice izleyin. Lütfen düşüncelerinizi belirtin. Düşünceleriniz ya da sorularınız doğrultusunda video çekmeye çalışacağım.
Evet, ayarımı eski haline getirdim. üçe getirdim. Şimdi dikişime başlıyorum. Burada overlock almadım. E, dikişten başladım. Niye soracak olursanız. Çünkü size göstermek için e, büzgüleme daha zor bir teknik. Şimdi o büzgülerin düzgün olması için bu sefer yarım santimden dikişimi alıyorum. Sonrasında overlock'umu çekeceğim tekrardan. Hiç merak etmeyin. Evet, elimizde düzeltiyoruz. Özellikle iç kısmını elimizde düzelterek kol manşetimizi es, en, esneterek, ama kol manşetimizi esnettiğimizde kolumuzu esnetmiyoruz tabii ki de. Bu şekilde dikişini alıyoruz. Overlock'unu alıyoruz. Bu şekilde. Evet. Kollarımız da tamamlandı. Şimdi ne kaldı diye soracak olursanız etek manşetimiz kaldı. Onu da yaptık mı muhteşem sivitimiz hazır, bluzumuz hazır. Evde giyeceğimiz rahat, mis gibi. Altına da bir pijama, bir aşofman çektiniz mi gerçekten bu kış müthiş. Kendi elbisemi kendim dikiyorum. Kış gardırobumu kendim hazırlıyorum. Evet. Şimdi ölçüsünü aldık. İstediğimiz kalınlıkta manşetimizi hazırlayabiliriz. Evet. İğneliyoruz. Özellikle dikişin dikişe denk gelmesi önemli. Diktik, overlock çektik, dikişini aldık ve bitirdik. Ve muhteşem bluzumuz, muhteşem sivit hazır. Siz nasıl buldunuz? Yorumlara bekliyorum muhakkak. Evet, bir manken üzerinde gösteriyorum. Görüşmek üzere.